Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili balıklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Mübarek günler, mübarek geceler hayrınıza olsun dilerim. Çözülmeyenler çözülsün. Hakkınızda her şeyin hayırlısı da gönlünüze kabul eylenerek, yani böyle rızanızla hayatınızda güzelliklerle olsun. Şöyle kartları da göstermişken amin diyelim. Şöyle birkaç tane kart açayım istiyorum. Hayatınızda güzellikler olacağına dair bakalım hisler. Evet, adalet, kader, büyücü ve işte tamamdır. Hayatınızın kendi büyücüsü olabilir misiniz? Evet, olabilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken kendi sihrinize, kendi gücünüze inanmaktır. Kartlara yönelik fincana da dönelim. Evet, bir olayı aşacaksınız. Hayatınızdaki büyük bir durumu aşacaksınız ama sanki böyle hayatınızdaki kişi pek de bundan memnun görünmüyor. Biraz uzak bakın. Biraz böyle gardını almış. <laughs> Bakın şurada karşıda gardını almış. Siz de sinirlisiniz. Karşıdaki daha hem esprili ama hem de gardını almış. Böyle bir oluşumun içine doğru giden birileri var bakın. Birileri sizden uzaklaşıyor, haberiniz olsun. Yani hayatınızdaki kişiler sizden ruhsal olarak da uzaklaşıyor olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Yani nasıl dikkat edelim Esma Hanım? Ne demek istiyorsun? Aldatılıyor muyuz? Hayır, aldatılma manasında söylemiyorum. Söylemek istediğim şudur. Yani sen hayatındaki insanlara kendin ne kadar kendini açabiliyorsun, ruhunu, kalbini, ne kadar adım atabiliyorsun? Biraz sanki ruhsal olarak, ruhani olarak ya da duygusal olarak belki sen öyle hissetmiyorsun ama öyle hissettiriyor olabilirsin. Daha böyle eğlenceli, daha sosyal yaşamın, bak çok daha böyle sosyal olacaksın. Bir saniye kartlara şöyle bakayım bir kendim. Daha böyle başarı odaklı görünüyor. Evet. Daha böyle hani iş konusunda biraz daha yine işkolikliğiniz tutabilir. Kalbiniz başka diyor, aklınız başka diyor, hareketleriniz başka. Yani siz bir dengeyi tutturmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Dengeyi tutturmanız gerekecek burada. Hayatınızdaki sizi aşağı çekenle size iyi gelen noktaları fark etmeniz gerekiyor. Biraz alışkanlık olmuş ilişkiler var. Bu özel ilişki de olabilir. Çevrenizdeki iş ilişkileri, arkadaşlık, ailevi bağlar da olabilir. Burada diyor ki biraz böyle artık kangren olmuş ilişkiler var. Onları kes at. İnsanlar bazen alıştığı için hayatındaki insanları çıkaramayabilirler sevgili balıklar. Bu da sizin duygusal olmanızdan, kendi ayınızdan. Bu arada iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki hayata, dünyaya güzellikler getirdiniz. Ama aynı zamanda da kendi ayınızda çok kendiniz olacağınız için, çok kendinizi çocukluğunuzdan beri nasıl bir karakter yapısındaysanız böyle gerçek manada kendinizi yaşayacağınız bir aydır. Onu da söyleyeyim.
Şöyle şu yüzükleri gördüm de şöyle koyalım, belki bir hem evlilik olsun evlenemeyenlere, sonsuz bir evlilik olsun, şöyle sonsuzluk işaretiyle içinde dursun. Şimdi bakalım biraz daha. Kucağını açmış sana, kollarını açmış hayatındaki insanlar ama sen biraz diyorum ya zamanını bekliyorsun. Bir şeyleri sanki böyle hep ileri tarihe attığını söyleyebilirim. Yarın, öbür gün, sonraki gün, bir yıl sonra, 2 yıl sonra böyle ileri tarihe savurduğun bazı şeyler, hayatında aceleci insanlar varsa genelde sen sakinsen hayatındakiler aceleci olabilir. Yani bu şöyle de olabilir. Olaylarda da değişir gibi görünüyor. Yani sen bugün sakinsindir, yarın hareketlisindir. Partnerin de aynen böyle senin zıttını yaşıyordur her gün. O yüzden ya da hayatındaki insanlar ya da çocuğunla yalnız yaşıyorsundur ya da annenle babanla yaşıyorsundur ya da tek başınasındır, fark etmez. Ben hayatın genelini konuşuyorum hepiniz için. Şu an fincandan hissettiklerime dair. Yani sen karşındakilerle, hayatındakilerle biraz zıtlık yaşıyorsun, yaşayacaksın da görünüyor. Çünkü sen kendin burada biraz inatlaşmayı seçmişsin karşıdakiler de. Çünkü seni sana yansıtıyorlar. İnatçı bir partnerin de olabilir, hayatındakiler de olabilir. Sen de böyle birazcık daha esnemen gerektiğini anlayacaksın çevrendekilere, hayatındakilere. Evet, esnemen gerekecek. Şöyle, şöyle, şöyle bakalım. Hayallerin böyle başkalarına çok ütopik ve saçma sapan geldiğini düşünüyorsun. Senin hayallerinin başkalarına çok saçma sapan geldiğini görüyorsun. Ama bu senin çok da umrunda mı? Umrunda değil gibi görünüyor, gösteriyorsun ama aslında umrunda olmuş. Yani hayallerini çaldırmışsın. Çok mu anlatıyorsun? Yine güveniyor musun? Yine susmuyor musun? İnsanlara güvenerek anlatıyor musun sevgili Balık Burcu? Bilmiyorum. Yapanlarınız varsa lütfen. Hani diyelim ki bir araba satacaksın, tamam mı? Böyle bir his var. Arabanı sat, bitsin. Hatta gerekirse söyleme bile. Tamam mı? <laughs> Ya da işte araba mı alıyorsun? Al, bitsin. Gez. Gezdiğinde görseler bile çok büyük tepki verme. Hani öyledir yani. Sen hangi moddaysan o moda dönerler çevrendekiler. Onu da söyleyeyim. Burada bir tam bunu söylerken esnediğim için söylüyorum. Bu kısımda nazar almış olabilirsiniz. Alacak olabilirsiniz. İptal ediyorum üzerinizdeki etkisini. Bu konuya dikkat edin. Yani nazara çok dikkat etmemek gerekir. Şöyle, ay her dakika bana nazar mı değecek kafasıyla yaşanmaz zaten. Işığını yükseltirsin. Işığını yükseltmek frekansını yükseltmektir. Frekansını yükseltmek bilinçli kişi olarak yaşamaktır. Bilinçli kişi olmak demek de attığın her adımı düşünmek, anda kalmak, anı yaşamak, dünyayı güzel yaşamaktır.
Ama sen işte biraz bu kısmı geliştirmen gerektiğini ben biliyorsunuz 4 yıldır, <laughs> 5 yıldır söylüyorum size. Dilimde tüy bitti derler ya. Öyle mi oldu? Neyse işte olsun, hayırlara vesile olsun. Açalım bakalım. İç kısmına bir bakar mısınız? Ne kadar ilginç. Yine esnedim. Yani uykum da yok. Yeterince de uykumu aldım. Fincanların etkisini biliyorsunuz. Tamamen o burcun adı geçtiği an onun etkileriyle konuşuruz. Evet, şöyle bir dursun. Yani şöyle gördüklerimi söylemek zorundayım. Kardeşleriniz arasında eğer varsa kardeşleriniz bir ufak bir sürtüşme, bir konuşma. Ha sen diyeceksin ki hiç de bir kere öyle iyiyiz, öyle iyiyiz ki hiç kimse ağzını açıp bir şey söyle. Ama bir şeyler görünüyor. Yani sen yine de olman gerektiği gibi ol. Yani sevdiklerinle ailen arasında kalma. Çünkü ben şöyle düşünürüm. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum, yazarsınız yorumlara. Kişiler, ben de dahil herkes ailesiyle partneri arasındaki farkı bilmelidir. Birbirine karıştırmamalıdır. Birbirine onları iyi göstermeye çalışmamalıdır. Herkes kim nasılsa onun ruhunu. Ben niye mesela ailemi, eşime iyi göstermeye çalışayım? Hiç de umurumda olmaz. Nasıl olduklarını bilsin her iki tarafta. Herkes birbirinin huyunu bilsin. Böyle olmak gerektiğine inanmışımdır. Çünkü nereye kadar bunu sürdürebilirsin? Ay işte onları iyi gösterirsin, bu tarafı iyi gösterirsin. Çok yorucu bir şeydir. Bu kafadan çıkın. Her iki tarafı da birbirine de ezdirmeyin. Burada biraz böyle bir tarafa ağırlık vereceğiniz görünüyor. Ya aileye ya eşe, partnere ya da işte sizin için karşılıklı iki taraf kim ise biraz dengeyi şaşırabilirsiniz. Burada ya partneriniz ya aileniz gönül koyabilir. Bunun da sürtüşmesi uzayabilir ya da para, mal, mülk davaları ile ilgili bir şey ama böyle bir azıcık dikkatli olun. Kötü bir şey yok. Kime göre, neye göre? Uzun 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 sürecek küslükler olmasın. O yüzden söylüyorum. Yani hani ağzınızdan çıkan ya da sözlere ya da davranışlarınızı hani çok böyle abartmayın ki uzun sürmesin. Kısa sürsün. <laughs> Evet, biraz riskli ve güzel şeyler, adımlar atıyorsunuz. Getirisi olan, belki böyle para konusunda getirisi olan şeyler. 500-600 bin kadar bir böyle his, ne hikmetse böyle meblağ olarak böyle yüklü miktarlarda Ki ben para konusunda hiç böyle 5-10 bin örnek veririm hep. Ama burada yüklü miktarlarda bir yatırım görünüyor. Belki hani şöyle <laughs> çok komik ama 500-600 bin de iş insanlarına göre çok komik bir rakam olabilir. Yani ben hani burada hissettiğim rakamı söylüyorum, sayıyı söylüyorum. Yoksa azı çoku konuşmuyorum. Bu kadar miktarda bir durumla ilgili bir yatırım, bir alım, satım, başta söylediğim gibi bir şey var. Ya bir şeyi satıp bir şeye yatıracaksınız ya da yatırdığınız şeyi bozdurup bir şey alacaksınız gibi bir durum ama hepinizde farklılık gösterir. Ama daha çok böyle satmak ve arttırmak isteği var. Burada çoğaltmak isteği var. Çoğaltmak isteği de tam da böyle sonsuzluk bakın. Çok ilginç değil mi? Şurada bakın sonsuzluk var. Bu çoğaltmaktır. Yüzükte var bakın. Yüzükte var. Ve şöyle yüzüğün üstüne ve kartın üstüne de bunu koyuyorum ki çoğaltın inşallah, böyle sonsuzlukta çoğalsın, bereketlensin paranız. Tabii ki paranızın şöyle bir bakalım. Bir şu kişinin yüz ifadesi, şuranın yüz ifadesi. İşte yine birinin böyle paraya ihtiyacı var ama bakalım siz bu kişiye biraz öfkelisiniz. Bakalım bakalım. Evet. Bu kişinin ağzından çıkanlara bakın. Böyle hiç ağzından çıkanın sonunu bilmeyen bir kişi. Hani derler ya, ağzından çıkanı bir duysun kulağın. Karşılıklı duyulmayacak. Burada negatif haberler vermek istemezdim. Yok zaten. Sadece konuşmalarınıza dikkat edin var. Sadece konuşmalar. Bakın bu fincanın genelinde konuşmalara dikkat edin var. Genelde uyarı alabilirsiniz çevrenizden. Kalp kırmamanız gerektiği konusunda ya da karşıdaki kalp kırıyorsa siz onu uyarabilirsiniz. Burada genelde uyarılı konuşmalar var ya da kalbiniz kırılıyorsa ve söyleyemiyorsanız sevgili balıklar, fincan diyor ki söyleyin, dile getirin. Karşılıklı kalp kırmamanız gerektiğini söyleyin. Burada biraz bununla ilgili uyarı var. Biraz değil, çok var. <laughs> Ve kocaman kocaman bir nasip kısmet var. Tabak bana böyle devasa bir balık hissiyatı yaşattı. Hani balığın anlamı bolluk, berekettir, rızıktır diyelim. Bu balığın biraz bazı bölümlerini kendinize aitmiş gibi düşünmeyin. Hani şey gibi, kurbanda nasıl dağıtılır ya. Elinize geçen bir, diyelim ki 50 bin lira varsa hani böyle 500 lirasını 1000 lirasını örnek veriyorum. Tabii siz ne kadar gönlünüzden koparsa o kadar verin. Hayvanlara, ihtiyaç sahiplerine böyle gönlünüzden kopacak şekilde ya da işte uzaktan bir hani semalı bebekler olur ya, ya da işte ne bileyim bir vakıf, bir kuruluş, başka bir kuruluş, başka bir yer. Yüzlercesi var. Saymakla bitmez. Benim aklıma onlar geldiği için söyledim şimdi. Bir şekilde hani bir ucundan böyle bir şeyler yapmaya çalışın ki hani bazen bir işimiz rast gitsin isteriz ya. İşimiz rast gitsin diye de sebep ararız. Deriz ki Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Ama işte senin de görünmen için bazı adımlar atman gerekir. Görünür olmak için hayatta böyle birazcık Gönlü geniş, eli bol, <laughs> bonkör de olmak gerekir. Tabii ki yerine göre ve doğru şekilde mi bilemiyorum. Herkesin bonkörlüğü kendine göredir. Ama bonkörlüğün yaradan tanımını bilmek sadece gerçek tanımdır. Bana göre cömertlik 5000 liram varsa diyelim ki örnek veriyorum 5000 lirayı dağıtmaktır. Sana göre 5000'in 3000'ini dağıtmaktır. Ayşe'ye göre 2000'ini dağıtmaktır. Veli'ye göre 1000 lirasını dağıtmaktır. Bonkörlük hepimize göre değişir ama bonkörlüğün Allah tanımı o zaman evrenseldir, sonsuzdur ve sonsuzlukta bonkör olmak sonsuz bonkörlüğü de kendine geri çeker. Şifa olsun. Hoşça kalın.